Merhaba. dört K sınıfının öğretmen ve öğrencilerinin Türkiye için bir mesajı var. Hep birlikte izleyelim.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar. Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
Evde kal Türkiye, hayat, hayat eve, eve sığar.
Kal Türkiye, hayat evin içine sığar.
Çok uçuyor.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.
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 Evde kal Türkiye, hayat eve.
Evde kal Türkiye, hayat eve sığar.